Hanımlar hepinize selamlar. Ceremony'den gelmeyecek mi dediğiniz, dört gözle beklediğiniz etek takımı ancak fırsat bulup çekebildim. Ama bayram öncesinde yetişti. Sizlere güzel bir öneri olsun. Tunik ve etekten oluşuyor. Tuniğimizin önü kısa, arkası şöyle uzun bir model. Eteğinde ve kollarında çok güzel özenle işlenmiş boncuk işlemeleri var. Şöyle göstereyim. Birinci sınıf likralı, esnek, nefes alabilen tilda kumaştır. 4 mevsimde kullanabilirsiniz. Eteğimizin de beli lastikli. Tek renk seçeneğimiz var. Siyah rengimiz 1, 2, 3'tü değil mi Gülnur?
Evet, 1 2 3.
Üzerimdeki de bir beden, kalıbımız oldukça rahat, likralı, esnek, 38'den 50 bedene kadar tercihiniz olabilir. Sipariş için WhatsApp'tan veya DM'den bekliyorum.